Bir anda alev aldı. Dumanlar gökyüzünü kapladı. Görüntüler Eğirdir'den. Eğirdir Akşemsettin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin çatısında yangın çıktı. Nedeni henüz belli olmayan yangın kısa sürede büyüdü. Binadan dumanların yükseldiğini fark eden vatandaşlar durumu 112 acil servis ekiplerine bildirdi. Ardından olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangına müdahale eden itfaiye ekipleri yangının çıkış noktasında söndürme ve soğutma çalışmaları yaptı. Yangın güçlükle kontrol altına alındı. Öte yandan yangının çıkış nedeni araştırılıyor.